Evet sıraya geç sıraya geç.
Evet. Al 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 al.
Haydi polisim. Afiyet olsun polisim.
Bunun adı pamuk şeker.
Polisim.
Almazsan canın çeker.
Polisim onu iyi arkaya sıraya geç. Hadi polisim.
Haydi bakalım.
Evet. Haydi fıstığım benim bakalım bakalım. Abim. Kardeş. Hocam bunun kardeşi de varmış ya. Bu bir torpil geçelim. Kardeşine de götürsün ya.
Al onu kendine, kendine.
Tek sıra. Fıstığım tek sıra. Fıstığım tek sıra arkaya.
Hadi sıraya geç.
Evet. Herkese var tek sıra, tek sıra.
Pamuk şeker herkese var.
Evet. Gel. Amma ne güzel oldu senin pamuklu şekerin de. Hop. Çevirdim. Haydi bu da kardeşi. Afiyet olsun. Sıra kimde?